Herkese merhaba dostlar. Bugün topluluk kısmından duyurduğum uzaylı maratonunun ilk bölümü olan Uzaylı Dosyası Elmas Kafa videosu ile karşınızdayım. Öncelikle bu maratonu yapmama yardım eden Çizgi Kedi kanalını şu anda ekranda görebilirsiniz. Kendisi aynı zamanda Ben on ve diğer sinematik evren karakterlerini karşılaştırıyor. Hadi videoya geçelim. Elmas Kafa türü Petrosapien olan Omnitrix'teki ilk on uzaylıdan birisidir. Gezegeni Petropia'dır. Elmas Kafa silikon temelli bir yaşam formu olan, gövdesi dayanıklı, soluk yeşil kristallerden oluşan bir uzaylıdır. Sırtında dört kristal parçası bulunur. Keskin bir kafası vardır. Şimdi de Elmas Kafa'nın görünümlerine bakalım. Klasik serisinde Elmas Kafa sol omzunda bir siyah yama ile sol sağ yarısında siyah beyaz bir üniforma giyer. Orijinal seride Omnitrix sembolü göğsünün solunda bulunur.
Dur, bekle, yapma.
Elmas Kafa!
Alien Force serisinde gözleri sarıdan yeşile döner. Sırtında çivit kristalden oluşan dört yerine altı kristal parçası taşır. Ayrıca göğsünün önünde iki tane daha kristal parçası bulunur. Kafasının boyutuna göre şekillendirilmiş mor bir başlık tasarımı vardır.
Elmas Kafa!
Ultimate Alien serisindeki görünüşü Alien Force serisiyle tamamen aynıdır.
Tamam, bu tuhafmış.
Heroes United serisinde bileklerinde bıçaklar taşır ve kristal cildi daha gerçekçi görünüyordur.
Seni incitmek istemiyorum.
Omniverse serisinde Elmas Kafa belinde orta yukarı ve aşağı bir büyük yeşil çizgiyle tamamen siyah ve siyah pantolon giyen giysiler vardır. Omnitrix sembolünü taktığı beyaz çizgili yeşil bir kemeri vardır. Elmas Kafa artık göğsündeki kristalleri taşımaz ve sırtındaki kristallerin uzunluğu da daha büyüktür. Çenesi de eskisine oranla daha büyüktür. Altı yeşil olan siyah ayakkabılar giyer ve sırtında sadece iki kristal parçası vardır.
Yanılmaktan yorulmaz mısın sen?
on bir yaşındaki Elmas Kafa orijinal seriyle neredeyse aynı görünüyordur ancak kıyafetinin sol tarafında Omnitrix sembolünün etrafındaki siyah yama eksik ve sırtındaki kristaller ve çenesi daha büyüktür. Gözleri yeşil ve Omnitrix yeniden renklendirilir. Elmas Kafa uzaylısında Gwen daha koyu ve daha parlak kristallere, daha ince kollara, daha yuvarlak bir vücuda sahiptir. Sırtında kırık elmas parçaları yoktur. Daha kare bir kafaya sahiptir. Yarı koyu mavi, yarı açık mavi olması dışında orijinal serideki Ben'in elmas kafası ile aynı kıyafeti giyer. Göğsünün sol tarafına Omnitrix sembolünü takar. Ben on bin olarak Elmas Kafa. Ben on binin elmas kafasının sırtındaki elmas parçaları daha büyüktür ve alt kısımları kaybolur. Siyah kolsuz bir gömlek, beyaz pantolon ve siyah çizmeler giyer. Göğsünün ortasında Omnitrix sembolü bulunur. Albedo olarak Elmas Kafa. Gözleri ve Ultimatrix sembolünün kırmızı renge boyanması dışında Alien Force ve Ultimate Alien'daki Ben'in elmas kafasının tıpatıp aynısıdır.
Bu harikaymış.
Gwenon olarak Elmas Kafa. Gwenon'un elmas kafası neredeyse kanon olmayan elmas kafa ile aynıdır. Ancak biraz daha ince ve daha mavimsi renktedir. Gözleri ve orijinal Omnitrix sembolü pembe ve tıpkı Gwenon gibi bir saç tokası vardır. Sol göğsünde siyah bir yama ve Omnitrix sembolünün etrafında mavi bir kedi logosu olduğu için sol taraftaki kıyafeti farklıdır. Gwenon'un pantolonuna benzer şekilde kendisininki de baldırının yarısına kadar gelir ve siyah ayakkabılar giyer.
Aa! Aa!
Ve burada sadece bir Ben Tennyson'a yer var.
Madman olarak Elmas Kafa. Madman'in elmas kafasında turuncu bir kemer, göğsünde küçük bir turuncu haç ve ön kollarında, kalçalarında ve inciklerinde turuncu bandajlarla neredeyse tamamen siyah Madman tarzı bir kıyafeti vardır. Vücudu soluk mavi kristallerden oluşur. Madman, Red gibi diz eklemlerinde, uyluklarında, kollarında, omuzlarında ve ayaklarında turuncu sivri uçlu gümüş başak petleri taşır. Ben Prime'ın elmas kafasında olduğu gibi arka baş sivri uçtan yoksundur. Ancak bunun yerine üç çividen oluşan bir mohawk vardır. Omnitrix'i gözleri gibi turuncudur.
Elmas Kafa'nın güçleri. Kristal yapısının ve fizyolojisinin atomik yapısını istediği zaman manipüle eder. Böylece vücudunun herhangi bir yerinden ham kristal silahlar yapmasına ve elinden hızla kristaller ateşlemesine izin verir. Devasa kristal kümeler oluşturur. Kristal kalkanlar oluşturur. Belirli şekillerde mermilerini başka şekillere şekillendirebilir ve düşmanları yakalamak için elleri gibi dev vücut parçaları yapabilir. Aynı yetenek aynı zamanda kopmuş veya kaybedilmiş uzuvları yeniden büyütme veya yeniden bağlama gibi sınırlı bir ölçüde yenilenmesine de izin verir. Kendi başına kristal büyütmenin yanı sıra diğer nesnelerin üzerinde de kristal büyütebilir. Ayrıca ışınları kırarak lazerleri ve silahları işe yaramaz hale getirir. Alien Force serisinde görüldüğü gibi Elmas Kafa artık büyük kristal direkleri kaldırır. Elmas Kafa Parlak Taşın Sırrı bölümünde görüldüğü gibi eğer kırılırsa tekrar bir araya gelebilir. Aynı zamanda Elmas Kafa enerji emebilir. Elmas Kafa'nın zayıflıkları. Elmas Kafa güçlü ses titreşimlerine maruz kalırsa parçalanır. Hatta Parlak Taşın Sırrı bölümünde görüldüğü gibi bilinçsiz düşebilir. Ayrıca uzuvlarını yenileyebilse de kurtarabileceği hasarın bir sınırı vardır. Hakkında. Parlak Taşın Sırrından önce o ve Tetrax bilinen yaşayan tek Petrosapiens'ti. Elmas Kafa orijinal serinin orijinal onundan Alien Force'da görünen ilk uzaylıdır. İkincisi Gölge Hayalet'tir. Elmas Kafa İon'un yaşlanan ışınına karşı bağışıklıdır. Çünkü Ben on bine göre elmastan yapılmıştır ve elması yaşlandıramaz.
Artık bitti.
En iyi atışını yap İon. Elması asla eskitemezsin.
Elmas Kafa Weybig dışında Vilgax'ı yenen tek uzaylıdır. İlk seride en çok kullanılan uzaylılardan biridir. Ardından Alien Force'da orta derecede kullanılan uzaylılardan biri olmaktan çıkar. Ultimate Alien'da en az kullanılan uzaylılardan birisi olur. Ben'in en kullanışlı uzaylısıdır. Gözüktüğü bölümlere bakacak olursak klasik serisinde sonra on tane oldular, Avlanma, Sırlar, Büyük Kene, Çerçeveli, Kim Maçı, İntikam ile Geri Dönüş, Ben on bin, Yüz Değişimi, Sargılar Arasında, Doğal Olmayanlar, Ziyaretçi, Harika Gün, Ben on Negatif on Bölüm bir, Güven on, Koca Şişman Uzaylı Düğünü, Güle Güle ve İyiden Kurtulma. Alien Force serisinde Vilgax'ın İntikamı Bölüm iki, Elin Farklı Boyutta, Eğer Yanlış Olursa, Tılsımın Yolu, Kan Davası, Son Savaş birinci Kısım, Son Savaş ikinci Kısım. Ultimate Alien serisinde Temel Eğitim, Son Defa, Müfettiş on üç, Yaşayan Kabus Gecesi.
Omniverse serisinde Onların Olduğu, Helix Sorunu, Yasak Gelişme, Red, Balığa Gitmek, Yine Ben, Tekrardan Kötülük, Bir Avuç Beyin ve sonra Ben Tane var. Blukic ve Driba elli bir numaralı bölgeye gidiyor. Hepsini biriktir. Clyde beş, Bay Bowman'ın şarkısı, Çılgın Ben Dünyası birinci bölüm, Malgax saldırıları, Yeni Şafak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çizgi Kedi kanalının Kevin versus. Kaptan Amerika videosunda öneririm ve Kaptan Amerika'yı yener derim. Uzaylı Dosyası Elmas Kafa videosu hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.